Suyumuz da köpük köpük olduğuna göre Nilo'yu getirebiliriz artık. Nilo'nun banyo zamanı. Bugün Niloya banyo yapacak. Bıcı bıcı yapacak. Ben şöyle ellerimi temizleyeyim. Hemen Nilo'yu alıp geliyorum.
Ay, bana yine banyo yaptıracaklar ya. Ben banyo yapmak istemiyorum ya. Ben o kadar pis değilim ya. Ben banyo yapmak istemiyorum. Ben bıcı bıcı yapmak istemiyorum. Hayır ya, bir şeyler yapmam lazım. Ay, baksana suyu da hazırlamış, köpük köpük yapmış annem ya. Hayır, ben banyo yapmak istemiyorum. Bana ne, bana ne, istemiyorum ya. Bir şeyler yapmam lazım. Benim saklanmam lazım. Ben gideyim saklanayım. İşte Elif ablanın yatağına saklanayım. Beni burada kimsecikler bulamaz. Hemen şuraya saklanayım. Battaniyenin de altına gireyim ki beni bulamasınlar. Ya ben banyo yapmak istemiyorum. Şöyle üstümü de kapatayım. Beni burada bulamazlar.
Hadi bakalım. Elif, hadi bakalım Nilo'yu bulalım anneciğim. Neredeydi bu kız? Onun bıcı bıcı zamanı geldi. Gel bakalım, salondaydı galiba. Geç. Burada senin yanındaydı değil mi anneciğim? Nerede şimdi? Nerede anneciğim Niloya?
Yok yok.
Aa, nerede ama onun duş zamanı geldi. Bugün bıcı bıcı yapacak o. Çok pislendi anneciğim, biliyorsun değil mi? Bakalım mı nerede? Niloya neredesin?
En fazlasında.
Niloya neredesin? Senin odanda mı? Dur önce bir salona bakmamız lazım anneciğim. Kapının arkasında olabilir. Bir bak bakalım kapının arkasına.
Bu da dedi.
Ay yok, o zaman masanın altındadır kesin. Genelde oraya saklanıyor. Burada mısın? Aa, burada da yok Elif. Nerede olabilir? Şu yastıkların sandalyenin altında da olabilir.
Altında.
Şu yastıkların altına da bak anneciğim. Bence kesin orada bir yerde çıkacak. Hih, yok mu orada? Ay o zaman şunların altına bak Elif. Bak bakayım oraya. Şunları kaldır.
Altında.
Telefonun altına nasıl girsin kız Niloya? Kaldır bakayım. Yok mu orada da? Ay Elif şuraya bak o zaman. Şu minderlerin altına bak. Evet orada mı? Kesin burada anneciğim, kaldır bakayım. Kaldır kaldır. Hii, orada da değil Elif. Nerede bu Niloya? Bence kesin burada Elif, kaldır. Hii, evet. Ay orada da ay, orada da yok. Nerede bu Niloya ya? Gel şimdi senin odana bakalım anneciğim. Nerede bu Niloya? Niloya neredesin?
Ya.
Neredesin Niloya? Gel buraya. Çık ortaya. Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. <laughs> Çıksın mı? Nerede nerede? Gel bakalım. Gel gel gel. Aa, diğer oyuncaklar burada. Evet. Pepe. Nilo'yu gördün mü? Hayır ben görmedim. Dede sen gördün mü Nilo'yu?
Evladım ben nereden göreceğim? Ben burada duruyorum ya. Ben nasıl göreyim ya?
Sen gördün mü Cici Bello?
Hayır, ben de görmedim. Peki Niloya, diğer Nilo'yu gördün mü? Sen belki görmüş olabilirsin. Hayır, ben de görmedim. Ben burada penguenle oyun oynuyorum. Allah Allah, burada da yok. Acaba şu oyuncakların altında olabilir mi Elif? Bak bakayım. Kesin burada Elif. Bence burada. Bunun içini aç Elif. Bu sepetin içini aç, bence burada. Aç bakalım anneciğim. Aç aç aç. Bence orada işte, bak bak. Aa, orada da değil ya. Nerede olabilir?
Tabak varmış.
Evet, orada tabak varmış. Kesin masanın altında. Bakalım. Ay, orada da değil ya. Allah Allah. Neredesin Niloya? Kapının arkasında olabilir. Aç bakalım anneciğim. Orada mı? Ay, orada da değil. Nerede bu Niloya ya?
Anne.
Efendim annem.
Tabak oldu dedi.
Kapı doink doink dedi anneciğim. Ya Niloya çıkar mısın ortaya? Bak suyun soğuyacak hadi. Elif, senin bu yatağında bir kabarıklık var anneciğim. Ne acaba o? Benim aklıma bir şeyler geldi. Niloya... Aa, buradaymış. Ya beni buldunuz. Hayır, ben duş almak istemiyorum. Hayır Elif abla, beni bırakır mısın ya? Ya ben duş almak istemiyorum.
Tamam.
Bırak beni, bırak. Evet Elif ablacığım, bırak beni. Ay ya götürüyorsun. Hayır istemiyorum.
Ya.
Efendim ya, istemiyorum Elif abla.
Ne yapacağız? Sana suyumuzu sıcaklar. Biz senden ama.
Pislendi değil mi anneciğim? Hayır, ben pislenmedim ya. Bırakın beni. Hayır hayır, ben istemiyorum ya. Hayır.
Dur sanayiye alacağım.
Bırakın bırakın. Ya ne yapıyorsun Elif ablacığım ya?
Dur sanayiye alacağım diyorum.
Ay. Tamam, al al Elif abla. Elif abla bırak beni. Hadi bakalım Niloyacığım. Kaçamazsın duştan ama çok pissin. Baksana her yerin çok kötü. Duş almak zorundasın. Gel bakalım buraya. Dur, Elif abla seni yıkayacak, tamam mı? Su soğumuş mu acaba? Ay çok soğuk bu su. Ay ben çok üşüyorum ya. Ne yapıyorsunuz? Ben çok üşüdüm. Ay su çok soğuk ya. Ay çok üşüyorum. Çok donuyorum anneciğim. Yardım edin bana. Şimdi şampuanını da sıkacağız, tamam mı? Şimdi zaten köpük köpüksün.
Şimdi ağlamak yok, tamam mı?
Ağlamak yok değil mi anneciğim? Hayır, ağlamak yok. Bak tertemiz olacaksın Niloyacığım, tamam mı? Hadi bakalım. Ne oldu Elif abla? Niye ağlıyorsun sen? Elif abla ne oldu? Niye ağlıyorsun? Sen beni mi istiyorsun Elif ablacığım? Tamam. O zaman ne yapalım? Hadi beni kaydır, tamam mı Elif abla? Kaydıraktan orada yeşil kaydırak var, turuncu kaydırak var, salıncak var. Beni kaydıraktan kaydır o zaman, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi yürü. Ben yeşil kaydırağa çıkmak istiyorum. Hadi gidelim. Gel. Gel Elif abla. Hadi bakalım.
Beni kaydır, çok güzel kaydır, tamam mı? Ama çok hızlı atma bak, ben korkarım, tamam mı Elif abla? Beni çok hızlı atma ama, tamam mı? Korkarım ben. Tamam mı? Yavaş yavaş kaydır beni. Hadi bakalım. Çık bakalım basamakları. Düşürme beni Elif abla. Sıkı sıkı sarıl bana, tamam mı Elif abla? Ben çok korkuyorum. Çok yükseğe çıktık Elif abla. Hadi yeşil kaydıraktan kaydır beni. Hayır, ben sarıdan kaymak istemiyorum. Ne yapıyorsun ya Elif abla? Ay ne yapıyorsun? Atıyor beni. Ay Elif abla ne yaptın ya? <laughs> Aha, düştüm ya. Ne yapıyorsun Elif abla? Elif ablam da geliyor. Elif abla. Elif abla beni niye öyle bırakıyorsun ya? Ama ben çok korkuyorum dedim sana. Ve ben yeşilden kaymak istiyorum. O biraz daha yavaş. Bu çok dik, baksana ya. Salla istiyorsan beni. Salla da birazcık kendime geleyim ben. Çok korktum ben orada. Sarı kaydıraktan korktum. Şimdi bu kesin burada beni çok hızlı sallayacak. Hadi salla beni. Salla Elif ablacığım. Salla. Ay ne yapıyorsun Elif abla? Çok hızlı sallıyorsun. Elif abla ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş. Ne yapıyorsun Elif abla ya? Düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ne yapıyorsun Elif abla? Evet, tut. Tut beni. Ay bak bak bak, hızlanacak ya. Hareketlere bak, ne yapıyorsun Elif ablacığım? Beni yavaş salla ya, ne yapıyorsun ya? Düşeceğim diyorum. Çok hızlı sallıyorsun ama ben beni hızlı salla istemiyorum. Yavaş salla Elif abla, çok korkuyorum. Ay başım dönüyor. Bir şeyler oluyor Elif abla bana. Durdur beni ya. Durdur, istemiyorum ben. İstemiyorum. Aa, bırak beni ya. Ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Çok hızlı sallıyorsun beni. Bak bak ne yapıyor. Sen beni yeşil kaydıraktan kaydır, tamam mı Elif abla? Hadi kaydır beni. Yeşil kaydırağa götür. İstemiyorum ben. Salıncağı da istemiyorum. Evet, yeşil kaydırak. Hadi gidelim. Sıkı sıkı tut beni. Beni yine sarı kaydıraktan atma. O çok dik, tamam mı Elif abla? Çok korkuyorum ben. Yavaş. Dikkatli. Dikkatli. Önüne bak ya, düşüreceksin şimdi sen beni. Dikkatli dikkatli, tamam mı? Hadi. Heh, evet evet, yeşil kaydırak. Beraber mi? İyi, aferin. Oh, beni buradan atmayacak. Evet, beraber. Hadi kayalım. Hadi bakalım. Ya yine attın beni Elif abla. Ne yapıyorsun ya? Bak ya. Of, istemiyorum ya. Bu ne ya? Of. <laughs> Kafam acıdı. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Kafam acıdı ya Elif abla ya. Git ya, bir de öpüyorsun. Ben gidiyorum ya. Oh.